Vur. Hepinize merhaba arkadaşlar.
我不一定，这把不得赢。
Selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz kankalar. Valorant Mobile'in ikinci videosu kanalda ve ikinci Valorant Mobile videosu. Jet aldım. Gümüş dört ligindeyim. Yaklaşık yirmi kırk L P falanım. Gümüş dörtten sonra altın geliyor. Altın olacağız. Oyun birincisi zaten zümrüt mü? Elmas mı ne? Yani altın olmak aslında iyi. Bir de biz pingle minkle oynuyoruz falan filan. Gusto ile Doğu girdik. Gusto hoş geldin. Hemen şöyle bir ghost çekelim.
<unintelligible>
Şimdi arkadaşlar oyunu iki üç gündür ben oynuyorum arka planda. Geçen gün yayında da oynadık. Oyun bayağı bir sarıyor.
该你你别各去一各去俩中
Bak Neon bize diyor ki ay bir şey mi?
Ne diyor ya? Öze <unintelligible> Diyor.
B 区一百个，
Nerede, nerede mikrofon?
Baba diyor.
Bak bak izle, mikrofonu açtım. Neon.
你 B 区中 间
Ay ya şugo ya şi havaya yakka şugo.
我去中路，
Şugo. Habaga şugo bo. <laughs> Adamda ne olduğunu anlamadı.
Adam mikrofon kapattı.
<laughs>
Ses kestirici. Oğlum A'da tek başımayım.
Ya ping'e bak. yüz kırk.
E, hepsi A'dalar ki.
Biri, biri B tarafında beni vurdu. A A girmişler.
最后一人，
Biri de B tarafında. Chamber B tarafındaydı.
Ben canım ya bitti zaten ya.
攻方获胜。
Oğlum ilk, ilk round'a bakar mısın?
Adam Adamlar Maraz Ali gibi.
<laughs>
你是年四万了。
Vurdu tak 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 diye.
O da oradan konuşuyor ya. Bir şey çekebiliyoruz mu? Çekemiyoruz galiba. Yarım, yarım kalkan yok, çekme, eko kalalım evet.
Yok ya ne çekeceğim bu ne oğlum?
Şimdi kankalar oyun Çin'de çıktı.
Oğlum nereye gideceğim?
Avrupa'ya yirmi beş Kasım ila bir Aralık arasında çıkacağı söyleniyor. Ama tabi bu şekilde güzel çıkar mı bilmiyoruz. Çünkü Asya'da oyun yapımcısı Tencent Games, Avrupa'da Riot çıkartırsa oyunu ne olur bilinmiyor.
这 来看。
Ama yirmi beş Kasım ila bir Aralık arası konuşuluyor. B'de kimse yok. Mid mi?
Evet mid.
Adamlar silahlı milahlı kanka. Güzel, şurada silah var. Bunu bir alayım abi ben. A mı?
A.
Evet A.
E, bir tane çok az. Çok az canı var.
最后一人，爆能器落在 A 区，还剩 一名敌人。
Bir canı var adamın. Birinin canı bir. Ha onun. Öldü.
Birebir kaldık. Spike burada.
Birebir.
Nereden gelecek acaba?
Böyle bir pusma taktiği. Aha geldi. Lan ya yetmiş vurdum.
O ne oğlum?
yüz, yüz yirmi vurdu.
Hemen vurdu ya seni.
爆能器已部署。
yetmiş vurdu kanka. Adamda vandal varmış ya.
Ne oğlum? Bunlar ne böyle ya? Mesut Komiser gibi.
<laughs> Beyzatçı.
Tak tak tak.
<laughs> Dayı siz hayırdır ya. iki sıfır oldu. Lan oğlum az önce Krant Ekoran'daydı bizim. Onu alsak çok tatlı olacaktı da. N T diyelim.
Pusacağım ben ya. Oturdum bekliyorum.
Reis be.
Oturdum bekliyorum. P U B G oynarken pusanlara çok sövüyordum. Buradakiler de bize sövüyor mu acaba?
Genelde pusarak oynuyorlar Valorant'ı zaten ya. B'de yine kimse yok. Bu adamlar B'ye gelmek istemiyor inatla.
Evet, hepsi A'da çünkü.
Ama full B'yi smokladı bizim. Bizim çocuk değil mi?
Hepsi A'da.
Oğlum A girecekseniz niye B smokluyorsunuz?
Birine yetmiş sekiz vurmuş.
Mid'deler. Yo. A mı? Oğlum Sage tutuyor A'yı da.
A. Da döndüler mi?
Dönecekler.
Yo, A.
Dönüyorlar.
A.
Dönüyorlar mid'den. Şu haritaya bakıyorum da Sage niye saldı A'yı? A mı girecekler?
A'da kimse yok şu an.
A, A girdiler.
Aha.
Beni beni pikliyor.
Ay kafaya bak.
<laughs>
Sincap gibi kafası var.
爆能器已部署。
Oğlum şu kafalara bak.
Vurdum birini. Dayı nasıl gireceğiz oraya ya?
Evet. Ele al bu. <laughs> Allah.
<laughs> Helal on bin V P.
Hadi. Abi.
Ya.
最后一人，
Yok ya. Yok ya. Annos eli almış deyince millet tak tak vuruyor.
<laughs> Biz Unlost'un takım arkadaşı mıyız oğlum?
攻方获胜。
我们看见这个
İki gündür Valorant Mobile oynuyoruz. üç sıfır oldu. Takım. Kankalar.
Oğlum bu adamlar ne böyle ya?
Oğlum siz çançin çonlusunuz dedik. Bizi taşırsınız dedik.
我们来请假。
Bak.
Bak başladı gene ses açmaya.
Yine şimdi bana ses açtıracak illa onu istiyor.
我有
<laughs>
<laughs>
点强。
Daha, daha A'ya gitmiyorum. A'ya gidince ölüyorum ben ya.
Info veriyor reis.
Ha buraya pusayım da bekleyeyim, oturayım ha burada.
Oğlum yine B yok. Vay arkadaş ya.
Aa.
Ok geldi.
Aha.
Soba ok attı dur. Mit mit. Bunlar mit galiba. Dayı inatla B'ye girmeme hastalığınız ne? A'dalar.
Niye harbiden?
A var, A var.
爆 能 器落在 A 区。
Hepsi A zaten.
Kapıyı kapatıyor. Bizimki mi kapattı? Oğlum kapıyı niye kapatıyorsun?
Bizdeki bu, bizdeki bu mallık ne peki? Her oyun B B. Giremediler ha.
Giremediler. Sage duvar açmış da.
Ben- Bence dönecekler B'ye.
Bir, bir baksak ölür müyüz acaba?
Sence? Aha.
Yo, dönmüş olmaları gerekiyor mantıken.
Bence döndüler B'ye ya.
呃，跳个币，跳个币，
Kapıyı bir aç be abim ya. Aa burada burada burada.
跳背景，小心背景。
Nerede?
还剩一名敌人，
Vurdum ikisini.
来是来是。
Helal.
Oğlum kapıyı bir açayım dedim.
爆 能器已部署。
Sage'i kapıyı kapatıyorum arkanızdan.
B'ye kurdu ya.
Kurdu.
Kurdu evet. Koşuyoruz.
快快快快走快走，切得快走。
Ulti açtı.
快快快快快！
Oynamamız lazım artık.
Ya.
Kim vurdu lan onu?
Ben vurdum hemen. <clears throat>
Ha görmedim ben.
守方获胜。
Güzel. Baba bir tur aldık sonunda. Bu konu hakkındaki düşüncelerin?
Çok şükür.
<laughs>
Çok şükür.
Zahmet oldu. Baba beş vurmuş.
嗯，
Bu sefer B gelecekler. Kaybettiler ya. B deneyecekler. Kaybedene kadar A'ydı abi. Şimdi B denemeleri lazım.
B mi?
Büyük ihtimal denerler diye düşünüyorum. Mükemmel oyun bilgime dayanarak. Vay arkadaş yine yok ya. Eleman burayı smokluyor. A mı deniyor? Ne yapıyor?
Burada hiç kimse yok. Var mı bir şey?
Yok.
B bu sefer hiçbir yerde gözükmüyorlar da.
Base'de bekliyorlar bizim açılmamızı. Açılmayalım abi. O takım takım açılıyor ama.
Oğlum bunlar na- nasıl bir taktik yapıyor? Aa burada.
Bak belliydi tak.
Burada burada.
爆能器落在 A 区，浴血再战。
Burada var.
Info, info var mı? Base'de bekliyor kanka adamlar. Base'lerindeler.
你妈，你
Arkalarından gidiyorum.
妈的你过来！
还剩一名敌人。
Oğlum o kadar boşuna mı yürüdüm be abi? Bari bir tane vursaydım. Sabahtan beri koşuyorum.
Oğlum iki saattir dilene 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 var ya.
Güzel. Bu sefer B gelirler mi artık?
Daha ben B'ye gitmiyorum ya.
Hiç B'ye gelmediler lan.
A, A'ya gidiyorum ben.
beş beş round oldu.
Ya A ya mid. Ya A ya mid yapıyorlar. B boş.
那给我发个枪，谁给我发个枪？
Vay şafança. Vay şafança.
Yine B yok. Vay arkadaş.
Bu sefer A da yok. Mid.
Yine B, yine base'de bekliyorlar ya. O ne oğlum, bir ulti açtı. B'den açılacağım hafif.
Ne oluyor ya?
我去，
A.
A mı?
A A. A evet. A'dan ayak sesleri var.
爆能 器落在 A 区，
Kırdılar duvara.
我可以说说帮东西都行。
Bir kişi düştü. Spike burada. Spike A'da.
Geldim. İki kişi kalmış zaten. Burayı direkt rushlayabiliriz ya.
Aha. Arkanda.
Arkamdaymış. Vurdunuz onu.
剩一名敌人，
Güzel.
嗯嗯。
Tam Sage kaldı sadece. Spike bizde değil mi? Alamadı. Tamam, Spike bizde.
我别 怕
Mala bak nasıl
O ne lan?
了
koşuyor.
最后一人。
Aa, adam turu aldı lan tek
Oo!
啊！
başına.
Bir de A diye bağırıyor.
<laughs>
攻防转换前最后一回合。
Oğlum büyük rezillik lan kardeş.
Aa.
Allah aşkına B gelin artık ya.
Oğlum bu adam ne böyle kanka?
B gelirler mi artık?
Kimmiş lan o? E yok abi bırak şu B'yi ya.
<laughs> Kimmiş lan bu? <laughs> Şimdi B girecekler beş.
Ne o? Eş, Eşref tek mi o? <laughs>
<laughs>
Bırak şu B'yi gel şuraya A'ya ya.
Gelecekler bu sefer, inanıyorum B'ye gelecekler.
Ya yalan da var K D korumak için var ya.
Ya bu sefer
Biz burada ölüp ölüp duruyoruz. <laughs>
B B. B ayak ayak.
Ne ne be adam burada ya.
Burada da ayak sesi var. Yok mu? Var galiba.
Adamlar
Burada burada. Ya B'de de B'de de var.
爆能器落在 A 区，
Güzel güzelsiniz.
<gasps> Ah, ah.
爆能器落在 A 区，还 剩一名敌人。
Neon arkadan koşa koşa geliyor. Tam chamber kaldı sadece.
Bu adam da var ya alırsa bu ele.
Bu alamaz, o kadar da değil ya. Aha.
Aha.
Oğlum.
Ne oluyor oğlum?
Neon. Oh be.
守方获胜。
Neon önünü göremiyor gibi sanki bir tık. Kaç vurmuş? dört vurmuş.
O bizim buradaki dilenciye benziyor.
A, A ma diye bağırmayı biliyor ama.
Bizim burada bir tane cami var. Dilenci var önünde. Aynı ona benziyor.
<laughs> Şu an Çinçonlu dilenci. Spike alayım ben. Evet, A mı B mi? Biz de A girelim lan. Hep onlar mı A girecek?
Bu adamlar giriyor A'ya beş kişi. Biz giriyoruz A'ya iki kişi.
Bak bak babanın bak babanın gözlüklere bak nasıl?
Hmm.
Oğlum hepsi B'ye gitti.
Oğlum iki kişiyiz ya.
Spike Spike bizde. Gel ya gidek bunlarla oyunu satmaktan iyidir.
Mid girelim bari ya. Mid'den girelim.
Dayı bu Çinlilerle bizim anlaşmamız niye böyle ya? Anlaşamıyoruz.
好像现在跟那好像。
Adamlar köpek gibi ama.
Aynen aynen B B diyor bak, Türkçe konuşuyor. Dayı hani Çinliler iyi oynardı? Bizim Çinliler çakma galiba.
这地球门吗？
Bu mu işi ama abi?
没有看见。
Sova burada.
Gir ya gir gir.
Öyle artık be kanka. Kuruyorum.
Kır kır.
爆能器已部署，
Burada.
还剩一名敌人。
Aldım eline.
Devam. O da buradadır büyük ihtimal. Yo, ayrı ayrılarmış. Ayrı oynamazlar diye düşündüm ama.
Aha.
攻方获胜。
Yat aşağı.
这把要被带谁了？
Çekelim mi? Adamlar eko kalacak.
Çek çek. Çek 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 çek. Çök Esma çök.
Direkt, ama benim vandal düşmesin. Benim yanımda dur. Vandal düşerse göm benim vandalı bari.
Hangi altın amına? Neredesin?
Altın oğlum şu an vandal. Herkes eko. Vandal bu tur altın silah.
Neredesin? Hadi.
Geliyorum geliyorum ha gidek. Bak bu vandalı rakip alırsa bu turdan altı
Bu ne oğlum ya? Kendimi Valtit'teki Soraka gibi hissediyorum.
你妈的要装负责。
<laughs> altın bak altın değil elmas alacaklar benim vandal düşerse.
Hadi. Hadi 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 hadi. Gir baba gir baba gir baba. Tipe bak. Helal. Oy.
Her şey kontrolüm altında.
Aha.
A- artık değil.
Oy ne biçim vurdum baba.
Kapat kapıyı oğlum. Reyna kapat oğlum kapıyı.
Oğlum kapatmayın ben varım lan dur.
<laughs>
哎我这上上上头，
Beni almadın beni almadın.
爆能器已部署，
Olamaz, altıma sıçtım.
我不错我不错。
Nerede oğlum bu? Gavura bak.
Burada bir yerde rastgele tarıyorum. Aa orada orada Sage orada. Oğlum Sage.
还剩一名敌人。
Yat aşağı lan Sage.
攻方获胜。
İyi çevirdik he.
Güzel beş dört. Nice. Spike yine bende. Kalkanı fullleyelim. Smoke da alalım artık. Hiç smoke oynamadım ya. Smoke atmadım oyun boyu. Smoke atayım direkt A'ya rush. Ama bu sefer B mi giderler? A, mı- A tutarlar bence bu sefer ya. Gel gel.
Bir takip et beni, takip yapacağım. Gel gel.
B'ye geliyorum. Ben smoke'layayım direkt dalarız içeri ya. Sen kör atsana. Ben direkt smoke'layayım orayı. Bekle geliyorum. Bak direkt buraya kör at. Bir tane. Bir bakalım.
Gel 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 gel.
Tamam bekle. Smoke'layacağım. Şuraya bir smoke. Şuraya bir smoke.
Girdim içeri. Direkt direkt içeri girdim. Kuruyorum.
Kur kur.
Kuruyorum.
Ar- arkandayım kur.
Oğlum ölmüşsün lan.
Kur geldi.
爆能器已部署。
Adam çözecek ama kanka şimdi ya. Çok kötü oldu. Oğlum bizimkiler adam çözüyor. Çok güzel girmiştim lan içeriye. Adam çözüyor ha.
Çözüyor mu?
Adam <laughs> çözüyor. Bunlar adam vuruyor. Çözüyor oğlum adam. Niye çözme niye çözmedi?
Çözmedi.
哪里有？
La yardım etsenize, gitsenize.
Oğlum Spike nerede, siz
守 方获胜。
啊？
neredesiniz?
Abi, abi söyle kaç para aldın karşıdan söyle onu.
<laughs> Aha diyor. Neon aha diyor.
我你收包了。
<laughs>
Kaç para aldın karşıdan söyle de iki mislini verek.
Dur mikrofon nerede?
Bu ne oğlum?
Neon. Bro adam çözüyor çözüyor. Adam defuse bro, defuse. They they, they defuse bro.
Futbolcular böyle maç satmıyor amına koyayım.
Neon.
Değil. <laughs>
Aya ça kapaşiko ha tamam.
Ya şunlarla gidelim gel ya. A'ya gelsene.
Geliyorum. Geliyorum Neon. I am coming bro. I love you.
Giriyor bunlar.
I love you bro. Bunlar da hiç İngilizce yok birader.
可以可以可以。
<laughs> Hala bir şeyler diyor. Geldim.
Helal oğlum.
Smoke'layayım orayı.
Gir babayı şuraya. Hadi artık kurun şeyi.
Kurun abi.
Kimde ya?
下播了。
Neon'da.
爆能器已部署。还剩一名敌人。
Vurdum ikisini.
Nerede? Ha burada.
Biri kaldı.
Öldü.
Ben.
完美团灭。
A mı? Takım nereye gidiyor?
Bu adamlar nereye gidiyorsa oraya ya.
Neon. Neon yönlendir lan bizi. Çan çin çonlu.
Oğlum bu Çinliler hani iyi oynuyordu ya.
Bizimkiler çakma Çinli kanka.
Bizimkilerin ismi Ahmet. Kör ediyorum. Ettim.
Smoke'layacağım içeriye.
Bir tur daha kör ediyorum. Adam önümüzde ya. Ayak sesi geliyor.
Evet sova, sova var orada.
Oğlum ne fightladık lan. Çanakkale Savaşı'ndayız sanki.
Rastgele. <laughs>
Sağda sağda pusuyor. Kutunun arkasında.
别别放。
La kutunun arkasında.
Nerede? Hani oğlum?
Hmm.
Oradaki aha.
Nereden vuruyor kanka?
Aha aha.
还剩一名敌人，
Helal.
O da orada.
Aha.
最后一人，
Vuramadım.
Oğlum bu mal vuramaz ki. Bu mal anca
Vuramadım.
哎
konuşuyor.
挽狂澜。
呦，强 强啊！
Ya altı altı oldu oyun ya.
你别 四十四 伤害。
Şunu alsak yedi beş.
Bir daha bak gene ses açmaya başladı bak.
<laughs> Bu maçı vermeyelim ya. yedi beş yapacaktık ne güzel. Ben ona nasıl vuramadım ah lan.
Oğlum hep de A giriyoruz.
我我觉得也可以。
B B B B.
Tamam B'ye girek.
Bu sefer ters psikoloji yapıyorlar hadi.
那咱家人被偷。
Aa kaçım.
Konuşma anan.
<laughs>
Kör ediyorum. Bu adam geldi.
Ne yapıyor oğlum bu?
Helal. Köre, kördeler. Biz çok hızlı hızlı girmemiz.
Boş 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 girdim girdim girdim. Kuruyorum. Koru beni.
爆能器已部署，一分为二。
Helal.
我去。
Neredeler?
Vurdum bunu. Bu da burada.
还剩一名敌人，
Onu da vurdum.
Helal.
Nice.
攻方获胜。
Nice。
赛点，
Bir son tur. Ne var ne yok çek.
Spike yine bende. Yine mi B'ye gir girelim. Aynı şekilde direkt içeriği smokelayalım.
Ya.
Ben dash atıp ben dash atıp direkt dalıyorum içeri de beni korumanız lazım.
Ben direkt önden gireyim bir ya.
Ben direkt side'a girebiliyorum adamların içine.
Ben, ben giriyorum, ben giriyorum, ben giriyorum. Bekle.
Sen nasıl gireceksin oğlum? Bende dash var.
İzle.
你去我手机了。
Deşeme gerek yok. Direkt önden giriyorum ben. Kör edeceğim. Attım körü.
Bekle ben de alacağım içeri.
Girdim. Girdim ben.
Girdim direkt side'a.
Ben de girdim.
Kuruyorum.
Kur kur.
爆能器已部署，
Oğlum bu ne smoke'tur?
还剩一名敌人，
Güzel.
让子弹，
Nice.
Evet.
完美团灭。
Güzel oyundu. Güzel oyundu.
Şimdi ses açıp söyleyeceğim şimdi şunu.
Gümüş dört yirmi verdi bana. yirmi iki oldu. yirmi iki verdi. elli dokuz L P oldum. kırk L P falan kaldı altın olmama. Güzel. on yedi yedi oynamış. Çan Çin Çonlu kankam M V P olmuş. Ben de iyiydim.
E sen de on yedi kilo almışsın la.
不打了，打了。
Ben iyi vurdum evet. Hala konuşuyor ya. Sus lan.
Çan Çin Çonlu. Sesi geliyor mu sana?
Senin ananı.
<laughs> Güzel. on yediye yedi oynamışım ben de. Adam da on yediye yedi oynamış. Gayet güzel. İzlediğiniz için kankalar çok teşekkür ediyorum. Daha fazla Valorant Mobile videosu gelsin diyorsanız like atın, hype atın, yorum atın, abone olun, bir şeyler yapın, etkileşim verin ki daha fazla Valorant Mobile videosu gelsin. Nasıl indirilir, nasıl kurulur, nasıl üye olunur videosu istiyorsanız da yorumlarda belirtin kendinize. Çok çok iyi bakın. Allah'a emanet, görüşmek üzere kankalar.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.